Antik Çin'de yeni yıl kutlamaları sadece bir tatil değil, kötü ruhlardan korunma ritüeliydi. Çinliler, özellikle kırmızı renkleri ve havai fişekleri kullanarak kötü ruhları uzaklaştırdığına inanırdı. En ilginç geleneklerden biri ise, ay tanrısına ay dilekleri yazmaktı. Çocuklar ve yetişkinler, kagitlara dileklerini yazar, onları kagit fenerlere veya özel sunaklara bırakırlar. Ay tanrısı Chang'e'nin bu dilekleri göreceğine ve insanların hayatına şans getireceğine inanılırdı. Bu gelenek, Çin'in kültüründe hem doğa hem de tanrılarla olan derin bağını gösterir. Günümüzde de bu ritüel, festivallerde ve aile kutlamalarında yaşatılmaya devam ediyor.